Size şimdi dünyanın en tatlı köpeğini göstereceğim. Hazır mısınız? Kukuş. Aşkım. Çağla'yı uyandırmaya kıyamamıştım. Ama saat on bir buçuk oldu. Sonradan neden beni uyandırmadın diye ağzıma sıçmasın. Şimdi gizlice operasyon yapıyoruz. Çağla uyan. Uyan bebeğe. Saat on bir buçuk oldu. Hı hı. Günaydın Çağla. Merhaba. İyi misin? Harika. Evin kahveci başı olarak şimdi Çağla'ya kahve yapacağım. Benim single'ım bitti. Şimdi Çağla'ya efsane yumurtalı bilmem neler çok çok özgün, kimsenin düşünemeyeceği derecede özgün olan sandviçimden yapacağım.
iki yüz I Q.
iki bin I Q ne iki yüz? Yumurtamı yaptım. Çağla'ya da sucuk ve kaşar kesme işini iteledim. Çünkü çok harika doğruyor. Kesinlikle yapmaya üşendiğimle alakası yok.
Çok harika doğuyor.
Çağla mükemmel bir doğrayıcı.
Şunu gösterebilir miyim?
<laughs> Ne yapacaklar? Oo, sandviçin içine yumurta koyuyor, zenginlik bana gerek.
Sucuk A S M R.
Hmm.
Bunun bir tekniği var mı ustam?
Hı hı.
Nedir bunun tekniği?
I Q olmak. I Q olmak. Nünya! Twerk mi yapıyorsun Nünya? Yiyeceğim seni.
Burnumu karıştırıyorum.
<laughs>
Karıştırmıyordum, kaşınmıştım buraya.
Olur kardeşim böyle şeyler. Ben karıştırıyorum. Siktir et. <laughs> Mamke. Aaaa, çık artık. Amına koyayım ya. Birine mi çıkayım ya? Allah Allah. Şimdi okula girdik. Çağla'yı kuzenim diye soktum, çaktırmayın. Ama zaten kuzenim sayılır. Çok uzaktan biz akrabayız aslında. Şimdi fakülteye doğru yürüyoruz.
Nasıl çıkıyorum bir bakayım. Biraz zor oluyor ve bir yerde iki adım atmak zorunda kalıyorsun. Tek adımla çıksan bile.
Çağla şansına kahve tezgahı açılmış kanka. Yemin ederim şans getirdim. Ben Koy'da daha önce böyle bir şey görmedim.
Ya.
Bak.
Aa, stand var, alırız. İnsanlar niye bakıyor?
Aa, bu bakıyorlar kanka.
Ben götümü açsam bakmazlar. Hani okulda. <laughs>
Kanka burası şey böyle. Karı. Ama aslında üniversitede karıdan bol bir şey yok. Yani neden hala anlaşamadılar anlamadım.
O oradaki tepeyi düzleştirselermiş hepimiz.
Yine bir bayır inme. Öğrencileri ders öncesi sikiş temposuna hazırlama <laughs> çıkışı bu. Kamera çok patladı.
Allah kamerayı nasıl sikti?
Gizli giriş. Millet bana şey diyor. Ben seni hiç mühendisliğin önünde göremiyorum. Sen mühendislik okumuyor musun kardeşim? Ben B kapısını kullanmıyorum. Bak benim biçim de burada. Geliyorum. Laboratuvara geldik. Çağla burada misafir çocukluğu yaparken ben de işimi halledeceğim şimdi.
Şu an elimde eldiven olduğu için telefonu tutamıyorum. Ama işleme devam ediyoruz. Kaç saat oldu? Bir saat mi oldu? Bir buçuk saat mi oldu? Çağla'yı da birazcık kilitledim ama yapacak bir şey yok. O da burada zaten yayın izliyor, moderatörlük yapıyor. Harika dostum. Şu anda dördüncü süzmeyi yapıyorum saf suyla. Beni asla rahat bırakmıyorlar.
Ben
Beni sürekli darlıyorlar. Bir bu var burada böyle.
birazcık terledim.
Eskilerden. Evet, bayağı terlemişsin.
Ay.
Burada da başka bir bitches var. Bu bitches da okulu güzelleştiren <laughs> efektlerden biri. Dilara el salla. Evet, buradaki işim bitti. Harikasın hayatım. Şimdi anca çıktık. Arabaya yürüyoruz. Artık hayatım böyle, anlasana. Kardashianlar gibiyim. Her şeyi video çekmek zorundayım. Evet, sıçarken de çekiyorum. Sen görmedin sadece. <laughs> Sanayiye geldik. Arkadaşları bıraktım kaptana. Şimdi babamın yanına geldim. Dükkandayım. Video çekiyorum. Bugün bol bol video çekeceğiz. Babiş haberin olsun şimdiden, evet, tamam mı? Ama trafik olmuş burada ya. Pavyon. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bir zamanlar on liraya aldığımız menü şu anda elli iki lira. yüz otuz lira mı tuttu?
Migros.
Eve alışveriş yapacağız. Evde bir şey gerçi lazım mı onu da bilmiyorum ama.
Bira.
Bir aa yaşasın. Migros'ta üç parça ürüne iki yüz kırk lira verip ağzımızın payını aldık. Şimdi eve geçiyoruz. Eve geldik. Şimdi sizlerle iki yıldır yaptığım bir rutini paylaşacağım. Hazır yaparken video çekeyim dedim. Merhaba baba. Bugün kirpik boyayacağız. İçinden çıkanlar bir aktivatör, bir boya, bir karıştırma kabı, bir karıştırma şeysi. Aynı oranda olacak şekilde boyayla aktivatörü kapta karıştıracağım. Böyle.
Banyoya geldim. Gözün içine gelirse eğer acayip derecede yakan bir şey. Karışımı yaptıktan sonra uzun bir süre bekletmemek de gerekiyor. İçinde aktivatör ve boya kimyasal sonuçta ya. Bir an önce böyle bütün kirpiğe şey yapacak şekilde sürüyorum. Ve gözümün içine girerse yarra. Fuck. Böyle bütün kirpiğe yediriyorum. Okey. Bu işlemi yaparken gözün dolmaması gerekiyor kesinlikle.
Dolarsa ıslanıyor.
Islanırsa boya tutmuyor. Bunca şey.
Geliyorum. Teşekkür ederim.
Ay çok korkutucuyum şu an, özür dilerim. <laughs> Kirpiklerim sapsarı olduğu için hiçbir şey gözükmüyor ama bak bu boyadan sonra çok fena duracak. Şimdi duşa gireceğim.
Evet, gözlerimi boyadığımdan beri yaklaşık bir dakika geçti. Hazır duşa girmişken bunu da yıkayacağım ve sonrasında sonucu göreceğiz. Bakalım saçlarım nasıl olacak, asıl onu merak ediyorum. Şu an çok akmamış gibi duruyor. Bir kurutalım bakalım. Burada bayağı açık duruyor ama ışıktan dolayı mı? Yarın gün ışığında anlarız artık. Babamın yanından ayrıldım. Çarşıdaki eve geldim. Eski yayınları izleyen arkadaşlarımız bilirler. Burası salon. Burası o mık tablosunun kafama düştüğü ve bana travma yaşattığı yer. Burada normalde Kokoş'un kafesi duruyordu. Böyle bir kazolet gibi bir koltuk var. Evde dört kişi olmamıza rağmen. Ve büyünün gerçekleştiği yere geliyoruz tatlım. Ya. Şimdi bizim kataliz diye bir dersimiz var. Hoca da gruplara ödev vermiş. Ödeve ben ufaktan başlıyorum çünkü pazartesiye. En azından yayın saatine kadar bir onu halledeyim ama önce bir müziğimi açayım. Ödeve hala da... Ha, ödeve hala da devam ediyorum. Yayına geçiyorum. Ya bir çorap yazmış, çıldıracağım şimdi ya. <laughs> Da aynı anda Vabuz da bize daha oyununu almadan D R C pack hediye etmiş. Teşekkür ederiz Vabuz. Şu anda yayının dört saat on ikinci dakikasındayız. Birazdan kapatacağım. Bugünkü kombinimiz Crocs'lar dışında.
Metoş'a da gömlek giydirdim.
Evden çıktık.
Şimdi yine sanayiye gitme zamanı. <laughs> Amcam, babişim zaten biliyorsunuz.
Söylemesi ayıptır. Avengers'teniz.
<laughs> Yenilebilirlerdeniz.
Caps. Caps yalnız. Cap artı yenilebilenlerden. <laughs> Yeah.
Bugün babamla birlikte uyanmadığımız için
Kahvaltımız poğaça olacak dostum.
Abi Volkswagen'in her kasasının
dünyanın en güzel plakalığını çalmış bulunuyorum.
Yeee. Çok iyi.
Harika. Daha yine geldik. Luna ile Şef'i sevdik birazcık. Bir de bugün birazcık erken başladık çünkü ödev yaptım. Ödev yaptığım için de üç saat, üç buçuk dört saat falan hatta bilgisayar başında oturduk. Ama bitirdik gibi. <clears throat> O yüzden yayın açamadım. Artık yarın açacağım gibi duruyor. Şimdi birazcık dinlenme zamanı.
He.
Sabahtan beri içiyormuş. Biz olmayınca canı sıkıldığı için. Dedi ki...
Sikeceğim sizi, kaç gündür neredesiniz?
<laughs>
Amcıklar.
Üzgünüm. Ne yapabilirim? İşleri vardı. Ay seni yeni var.
Dayım Meta'nın te- eski telefonunu kullanıyor şu anda. H T C. Telefonun S M S şeyi de şey. This is the way.
V P N'yi de halletmişim. Teşekkür ederim.
Sen önemsizsin. Öyle mi?
Bok gibi bir sabah. Şu gözümde bir sıkıntı var. Ve burnum tıkanmış. Kahvemi içtikten sonra bir şeyler atıştırdım çünkü ağrı kesici almam gerekiyordu. Bayağı kötüydüm. Başım falan, gözüm çok kötüydü özellikle. Evden çıkıyoruz. on gün sonra havuz hazırmış. Süper, çok güzel gözüküyor abi.
Bir kere daha.
Benim arabamda benzin yok. Şaşırdık mı? Hayır. O yüzden bilin bakalım hangi arabayı kullanacağım.
Kajar.
Sorry mom. I need to take it. Annemin şeyi fullmüş, yakıtı. Destur! Bu arabanın tek iyi yanı otomatik olduğu için sağ elim boşta ve video çekebilirim. Ama ivmelenmesi o kadar kötü ki böyle takır takır kademeli olarak şey yapıyor. Ama yapacak bir şey yok, yakıtı var.
Benim de takmam gerektiğini unuttum.
Çağla'yı aldık. Şimdi çarşıdaki eve doğru gidiyoruz.
O kadar ısrar ettiler. Annemin arabasını al, annemin arabasını al diye. Arabanın plakası çıktı. Birazcık fazla öne gitmişim. Sensörü var normalde arabanın ama ben çarptıktan sonra sensör devreye girdi sağ olsun Renault. Fransızlar bu işi gerçekten çok iyi biliyor kardeşim. Harika yani. Yarın bir kalkacağız. Hepimizin alnında üçüncü gözümüz çıkmış olacak.
Çala pata, yaşatı çala. Metoda.
Aza.
Haza! Türk gençliği artık dışarıdan yemek yemektense abur cuburlarla karnını doyurmaya çalışıyor. Şimdi ben çok zekiyim Popicim. <laughs> Söylemesi ayıptır. Kendimi hep I Q'lu bir insan olarak gördüm ama birazcık zorlanıyorum şu an. Normalde böyle değil.
Hadi.
You trying to tease me bitch?
Yaklaş abi.
Ah, ya Poppy çok tatlısı gerçek. Çok tatlısı.
Şu anda Poppy Playtime ikiyi oynuyoruz.
Babu selam yazmış. Selam yazın.
Hello.
Hello.
Yayınımız bitti. Islak hamburgerimizi gömdük. Şimdi arabaya yürüyoruz. Kuku.
Ananın.
Metoş'la günlük sporumuzu yaptık.
Hayır hayır, çekme çekme. Saçım yarrak gibi.
Şak. Kanka, ay kanka. Ben sana niye ikidir kanka?
Konk.
Kanka. Şimdi ben bir şeyler yiyeceğim. O zaten sabah kalktığında yemişti.
Evet.
Çağla'yı çekme orada. Orada saklanıyor. Korkma Çağla, gel buraya. Seni yemezler.
Kahvaltımı da yaptım.
Duşa girme zamanı.
Hazırlandık, giyindik.
Ay ben müzik açtım pardon.
It's okay, purple girl, no one has to know. Yes bitches, çarşıdaki evdeyiz yine ve yarınki ödeve pratik yapmam gerekiyor. Bakalım on dakika olacak mı sunum?
Metana sunumu yapacağım. Yaşasın!
Evet, yayındaydık, Poppy'ye giremedik. Sıkıntı çıktı. O yüzden bilgisayarı baştan bir kapatıp açıyoruz. Eğer düzelirse oyuna gireceğiz. Düzelmezse...
Düzelmezse.
Hatta herkesi katliam yapacağım.
Düzelmezse...
That's not a joke. Every joke has a reality. Just like mine.
Şu anda yayının tahmini yedi ya da sekizinci saatindeyiz ve Alp İstanbul'dan geldi. Annem İspanya'dan yeni döndüğü için onu havaalanından aldılar. Alp de bize konuk olmaya karar vermiş arkadaşlar.
Selam. Pardon.
Hep aynı ya, hep aynı.
Sunumum bitti. Gayet güzel geçti. Şimdi kahve yapıyorum. O çok güzel olduğu için çarşıya iniyoruz ve Alp de burada olduğu için birazcık dedik ki gezelim, hep asosyal takılmayalım, değil mi Alp?
Kanka saldır geliyor.
<laughs>
Hmm.
İstanbul'dan gelen ünlü sosyete Alp ilk defa turşu suyu içiyor.
Ah, çok güzel. Çok güzel. Ne turşusu bu?
Alp, buna tek atmamız gerekiyor.
Hayır ama zevkine vara vara git. Metan öyle içilir mi sen?
Amına koyayım, tekila mı içiyorsun ya? Manyak mıdır nedir?
Böyle meyve şeylerinden değişik alkoller. Bak kendi şirketin için.
Ben zaten ben zaten onu sen düşünmeden öncesinde düşünmüştüm.
Ne değişik ne ne önerebilirsin bize?
Aromalı vodka yapacağım.
Turşu aromalı yap. Türk. <laughs> Abi Türksün sen, onu biraz dünyaya göster yani. Pazarlamamızı yap. Benim lahmacun biraz şişman mı oldu?
Arkadaşlar tarihte bir ilk gerçekleşiyor ve Melisa sokak röportajı yapıyor. Kocaeli fikirmiş. Bayağı heyecanlandım ama kalbim küt küt attı abi, çıldıracağım ya. Reklam çekiminde bile böyle olmamıştı. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Üç tane kahveye seksen yedi lira verdik. En başta hatta benim param yetmedi. Kartımdaki para seksen altı yirmi sekizmiş. Alp sağ olsun bana on beş lira destek çıktı. Şimdi eve doğru dönüyoruz.
Öldü. Metan sıra sende, gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bu titreşimle öldürürüm.
Ağzına sıçayım ya. Rahat bırak beni. Rahat bırak beni. Lütfen beni rahat bırak.
Ben host olmalıyım. Merhaba küçük çocuk.
Ben...
Uçakta ağlayıp herkesi rahatsız eden çocuk sen misin? Hadi biraz uyuma vakti.
Katık söyledik. Aaaa! Yaşasın! Dünyanın gelmiş geçmiş en tatlı filmlerinden birini izledik. Rebel Wilson gerçekten harika bir oyuncu bu arada. Şimdi daha evine gidiyoruz. Alp'le Metoş gidiyor. Tam kadro onları uğurluyoruz. El sallayın. Niye el sallamıyorsunuz?
Ben gitmiyorum ki.
Ne kadar sallıyor.
Karnım hala acıkmadan bir sporumuzu yapalım. Sonra Hande'nin bana kitlemek istediği bir sürü iş var. Onları yaparız. Ah! Spor sonrası yemeğimin güzelliğine bakmak ister misiniz? En güzeli de spor artı yemek sonrası içilen kahve. Tabii ki de. Şimdi duşa gireceğim. Belki aşağı inerim. Yayın açmam gerekebilir çünkü dün açmamıştım. Ama şimdilik sadece kahvemi şey yapmak istiyorum.
Sen buradasın değil mi Melisa?
Evet. Şimdi Hande ile ne yapıyoruz?
Kiraz ağacımızdaki salak kuşları kaçırabilmek için üç tane çöp torbasını koydum. Pompon kızlar var ya, onu ağaca asacağız.
Kuşlar bizim kiraz ağacımızdaki kirazları tık tıklıyorlarmış.
Kilosu çok pahalı.
Türkiye şartları bunu gerektiriyor değil mi Hande? Hanan teyze çıldırdı. Kirazı yılbaşı ağacına çevirecek. Şunları asmıştık. Şimdi bir de bunları asacağız. Annemin İspanya'dan getirdiği şarap çok güzel.
Sodanız var mı?
Oo. Şimdi dayımla çarşıdaki eve iniyoruz. Halletmemiz gereken bir iki işimiz vardı. Bugünlük bu kadar. Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Eğer beğendiyseniz nereyi en çok beğendiğinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Benim için çok önemliler. Kendinize çok iyi bakın.